Gebze Center'dan herkese selamlar. Hatırlarsanız geçtiğimiz günlerde Instagram sayfamızdan bir çekiliş yapmıştık. Öncelikle çekilişimize gösterdiğiniz yoğun ilgiden dolayı hepinize teşekkür ederiz. Çekilişimiz sonucunda iki kişi belirledik. Belirlediğimiz iki kişiyle birlikte Evidea mağazasında sıcak soğuk oyunumuzu oynayacağız. Eminim hepimiz küçükken bu oyunu oynadık ve çok iyi biliyoruz ama ben birazcık bahsedeyim. Evidea mağazasına bir hediye saklayacağız. Sakladığımız hediyeyi en kısa sürede bulan o hediyenin sahibi olacak. Neler yapacağız çok merak ediyorum. Kim en kısa sürede bulacak? Hadi hep birlikte öğrenelim. Evet, Evidea mağazasına geldik. Yarışmacılarımızın hediyeden haberi yok ama ben siz merak etmeyin diye hemen söyleyeceğim. Evidea'nın kendi markası olan Nuvo'dan yatak örtüsü takımı hediye edeceğiz. Bakalım en kısa sürede kim tamamlayacak ve bu hediyeyi kim hak edecek? Ben hazırım. Siz de hazırsanız yarışmamız başlasın. Evet, ilk yarışmamızı çağırdık. Şimdi onu biraz tanıyalım. İsmini öğrenebilir miyim?
Merhabalar, ben Duygu.
Merhaba. Hırslı mısın? <laughs> Diyor musun ben en kısa sürede o hediyeyi bulurum?
Diyorum, evet.
İddialısın.
İddialıyım. Ee, rakibime de buradan başarılar dilerim.
Rakibine bol şans diliyoruz. Kendini hazır hissettiğinde söyle, kronometreyi başlatacağım.
Kendime Tamam, hazırım.
üç, iki, bir, başladı.
Ya.
Soğuk, soğuk, bak soğuk. Soğuk, orası da soğuk. <laughs> Soğuk, bak soğuk orası da. Çok sıcak. Çok sıcak, yanıyor şu an. Evidea mağazası yanıyor şu an, kıvılcımları görür gibiyim.
Ya.
Çok sıcak, çok sıcak.
Ama koyacak yer.
Bilmiyorum. Çok sıcak dediğim yerleri düşün. Kurcala biraz, araştır biraz.
Ama yok ki.
Çok sıcak, inanılmaz sıcak, inanılmaz sıcak.
Ya.
Çok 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 sıcak. Çok sıcak.
Diyorum. Yani hani
Bulabilirsin.
buralar
Kurcala. Bak evet, doğru yerdesin.
nerede?
Çok sıcak olduğun yeri düşün. Ben nerede çok bağırdım?
Burada.
Çok sıcak.
Burada.
Evet, doğru yerdesin. Bak çok inanılmaz sıcak şu an, çok sıcak bak. Yandık. Yandık.
Kız ben de göremiyorum.
Bak bak bak, elinle mi göstereceğim artık? Doğru yerdesin. Şu an yandı. Şu an Evidea mağazası yandı. O kadar bilmiyorum, kurcalamıyorsun ki.
Bu, burası yanıyor.
Çok sıcak, çok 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 sıcak. Daha bağıramıyorum yani. Sıcağın ötesi yok. Kurcalamıyorsun. Kurcala biraz.
Ama
Çok sıcak. Çok sıcak. İnanılmaz sıcak. Kurcala kurcala. Kurcala. Çok sıcak. Ya, bilmiyorum, denemiyorsun ki açılıyor mu açılmıyor mu.
açılıyor mu bu?
Kimse hiçbir yeri kurcalamıyorsun. Sadece dokunuyorsun.
Ay açılıyormuş ya.
Evet. Evet, evet. Kaç kere dokundun oraya?
Ya şaka gibi.
Kaç kere dokundun?
Ay inanmıyorum.
Süreyi durduruyorum. dört dakika elli saniye. Bakalım bir sonraki yarışmacımız kaç dakikada bitirecek? Zorlu bir yarışmaydı ama kabul et.
Çok çok zor.
Zor bir yere sakladım.
Çok zor.
Alıyorum onu şimdilik. <laughs> Ve sıra bir sonraki yarışmacımıza geldi. Seni tanıyabilir miyiz?
Tuğçe.
Hırslı mısın?
Hırslıyım.
Yapabilirim diyor musun?
Diyorum, yaparım.
Diğer yarışmacıyı geçerim, hediyeyi de ben alırım diyor musun?
Alırım.
İnanıyor musun kendine?
İnanıyorum inşallah alacağım.
Hazırsan kronometreyi başlatacağım. Hazır mısın?
Hazırım, hazırım.
üç, iki, bir. Başladı. Biraz tüyo vermiyorum. Biraz ara bakalım.
Sıcak mı?
Çok soğuk. Kutuplarda istiyorsan A V M'ye gitsin. O kadar soğuk.
Ya o zaman buralarda değil.
Tabii buna da çok soğuk. İnanılmaz soğuk. Kutuplardayız şu an. Donduk. Çok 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 soğuk. Yaklaşıyorsun, sıcak.
Sıcak mı?
Hayır hayır, soğuk soğuk soğuk. Pardon, yanlış yönlendirdim. Sıcak. Sıcak.
Sıcak. Buralar.
Ara bakalım. Bu arada ikinci dakikaya girmiş bulunmaktayız.
Evet.
Çok sıcaktı. Çok sıcaktı.
Sıcak.
Çok sıcak. İnanılmaz sıcak. Yandık. Yandık. Kıvılcımları görür gibiyim. Çok sıcak. Çok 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 sıcak.
Sıcak buldum.
Çok sıcak. İnanılmaz sıcak.
Aynen.
İnanılmaz sıcak ve buldum.
Aynen.
Durduruyorum. iki dakika on altı saniyede hediyeyi bulmuş bulunmaktasın.
Buldum. Evet.
Hediyeyi buldun.
Aynen. Çok heyecanlıyım aynen.
Yoruldun galiba biraz.
Nefes nefese kaldım.
Hep oralara gittin, hiç burayı düşünmedin.
Çok koştum. Aynen. Genelde oralara koyarsın hep.
Tuğçe yarışmamızı iki dakika on altı saniyede tamamlayarak kazanan oldun. Ne hissediyorsun? Mutlu musun hediye kazandığın için?
Mutluyum aynen. Heyecanlıyım ve mutluyum.
O kadar koşturmana değdi mi?
Değdi.
Süper. Çok sevindim eğlenmene. Ben çok eğlendim.
Ben de.
Sıcak Soğuk oynuyoruz bölümümüzün ilk bölümümüzün sonuna geldik. Biz çok eğlendik. Oynarken çok keyif aldık. Umarım siz de izlerken çok keyif alırsınız. Tabii ki dostluk kazandı. İkisi de inanılmaz hırsla yarışmayı tamamladılar. Ama tabii ki bir kazanan olduğu için hediyemizi Tuğçe'ye veriyorum.
Teşekkür ederim.
Çok üzülerek, çok içim kan ağlayarak sana mikrofonu veriyorum.
Olsun.
Ama sen de çok iyi yarıştın. İnanılmaz hırslıydın. Ama olmadı. Dakikalar, saniyeler. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Valla ben eğlendim, eğlenmek için geldim.
En önemlisi o.
Ee, arkadaşımın anı kalmasını da istedim.
Süper.
Ee, çok da güzel bir anı oldu benim için. Yani e, ben bayıldım yani bu atmosfere de.
Hepimiz eğlendik.
Aynen, tabii kesinlikle.
Eğlendim.
O zaman bir sonraki Sıcak Soğuk oynuyoruz bölümümüze bizimle oynamak ve eğlenmek istiyorsanız yapacağınız şey çok basit.
<laughs>
Sosyal medya hesaplarımızı takip etmek, bu videoyu beğenmek ve çekiliş postunu arkadaşlarınıza etiketlemek. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.